23. Söz. Şu sözün iki mebhası vardır. Bismillahirrahmanirrahim. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ تَقْو۪يمٍ ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ سَافِل۪ينَ اِلَّا الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ. Birinci mebhas. İmanın binler mehasininden yalnız beşini beş nokta içinde beyan ederiz. Birinci nokta. İnsan nuru iman ile âlâ-yı illiyyîne çıkar. Cennete layık bir kıymet alır. Ve zulmet-i küfür ile esfel-i safiliğine düşer, cehenneme ehil olacak bir vaziyete girer. Çünkü iman, insanı sani zülcelaline nispet ediyor. İman bir intisaptır. Öyleyse insan, iman ile insanda tezahür eden sanat-ı ilahiye ve nukuşu esma-i Rabbaniye itibariyle bir kıymet alır, küfür o nispeti kat eder. O kattan sanat-ı Rabbaniye gizlenir. Kıymeti dahi yalnız madde itibariyle olur. Madde ise hem faniye, hem zaile, hem muvakkat bir hayat-ı hayvani olduğundan kıymeti hiç hükmündedir. Bu sırrı bir temsil ile beyan edeceğiz. Mesela, insanların sanatları içinde nasıl ki maddenin kıymetiyle sanatın kıymeti ayrı ayrıdır. Bazan müsavi, bazan madde daha kıymettar, bazan oluyor ki 5 kuruşluk demir gibi bir maddede 5 liralık bir sanat bulunuyor. Belki bazan antika olan bir sanat, 1 milyon kıymeti aldığı halde maddesi 5 kuruşa da değmiyor. İşte öyle antika bir sanat, antikacıların çarşısına gidilse, harika pişe ve pek eski hünerver sanatkarına nispet ederek, o sanatkarı yad etmekle ve o sanatla teşhir edilse, 1 milyon fiyatla satılır. Eğer kaba demirciler çarşısına gidilse, 5 kuruşluk bir demir bahasına alınabilir.
İşte insan, Cenab-ı Hakk'ın böyle antika bir sanatıdır ve en nazik ve nazenin bir mucize-i kudretidir ki, insanı bütün esmasının cilvesine mazhar ve nakışlarına medar ve kainata bir misal-i musaggar suretinde yaratmıştır. Eğer nuru iman içine girse, üstündeki bütün manidar nakışlar o ışıkla okunur. O mümin şuur ile okur ve o intisapla okutur. Yani Sani Zülcelal'in masnuuyum, mahlukuyum, rahmet ve keremine mazharım gibi manalarla insandaki sanat-ı Rabbaniye tezahür eder. Demek sanine intisaptan ibaret olan iman, insandaki bütün asar-ı sanatı izhar eder. İnsanın kıymeti o sanat-ı Rabbaniye'ye göre olur ve ayne-i samedaniye itibariyledir. O halde şu ehemmiyetsiz olan insan, şu itibarla bütün mahlukat üstünde bir muhatab-ı ilahi ve cennete layık bir misafir-i Rabbani olur. Eğer katı intisaptan ibaret olan küfür insanın içine girse, o vakit bütün o manidar nukuşu esma-i ilahiye karanlığa düşer, okunmaz. Zira sani unutulsa, saniye müteveccih manevi cihetler de anlaşılmaz. Adeta baş aşağı düşer. O manidar âli sanatların ve manevi âli nakışların çoğu gizlenir. Baki kalan ve göz ile görülen bir kısmı ise süfli esbaba ve tabiata ve tesadüfe verilip nihayet sukut eder. Her biri birer parlak elmas iken birer sönük şişe olurlar. Ehemmiyeti yalnız madde-i hayvaniyeye bakar. Maddenin gayesi ve meyvesi ise dediğimiz gibi kısacık bir ömürde hayvanatın en acizi ve en muhtacı ve en kederlisi olduğu bir halde yalnız cüz'i bir hayat geçirmektir. Sonra tefessüh eder gider. İşte küfür böyle mahiyeti insaniyeyi yıkar, elmastan kömüre kalbeder. İkinci nokta. İman nasıl ki bir nurdur, insanı ışıklandırıyor, üstünde yazılan bütün mektubat-ı samedaniyeyi okutturuyor, öyle de kainatı dahi ışıklandırıyor. Zamanı mazi ve müstakbeli zulümattan kurtarıyor. Şu sırrı bir vakada, Allahu veliyyüllezîne âmenû yuhricuhum mine'z-zulümâti ilen-nûr ayet-i kerimesinin bir sırrına dair gördüğüm bir temsil ile beyan ederiz. Şöyle ki, Bir vakıa-i hayaliyede gördüm ki, iki yüksek dağ var birbirine mukabil. Üstünde dehşetli bir köprü kurulmuş. Köprünün altında pek derin bir dere. Ben o köprünün üstünde bulunuyorum. Dünyayı da her tarafı karanlık, kesif bir zulümat istila etmişti. Ben sağ tarafıma baktım, nihayetsiz bir zulümat içinde bir mezar-ı ekber gördüm. Yani tahayyül ettim. Sol tarafıma baktım, müthiş zulümat dalgaları içinde azim fırtınalar, dağdağlar, dahiyeler hazırlandığını görüyor gibi oldum. Köprünün altına baktım, gayet derin bir uçurum görüyorum zannettim. Bu müthiş zulümata karşı sönük bir cep fenerim vardı. Onu istimal ettim. Yarım yamalak ışığıyla baktım, pek müthiş bir vaziyet bana göründü. Hatta önümdeki köprünün başında ve etrafında öyle müthiş ejderhalar, arslanlar, canavarlar göründü ki, keşke bu cep fenerim olmasaydı, bu dehşetleri görmeseydim dedim. O feneri hangi tarafa çevirdim ise öyle dehşetler aldım. Eyvah, şu fener başıma beladır dedim. Ondan kızdım, o cep fenerini yere çarptım, kırdım. Güya onun kırılması, dünyayı ışıklandıran büyük elektrik lambasının düğmesine dokundum gibi birden o zulümat boşandı, her taraf o lambanın nuru ile doldu. Her şeyin hakikatini gösterdi. Baktım ki o gördüğüm köprü gayet muntazam yerde, ova içinde bir caddedir. Ve sağ tarafımda gördüğüm mezar-ı ekber, baştan başa güzel, yeşil bahçelerle nurani insanların taht-ı riyasetinde ibadet ve hizmet ve sohbet ve zikir meclisleri olduğunu fark ettim. Ve sol tarafımda fırtınalı, dağdağlı zannettiğim uçurumlar, şahikalar ise süslü, sevimli, cazibedar olan dağların arkalarında azim bir ziyafetgah, güzel bir seyrangah, yüksek bir nüzhetgah bulunduğunu hayal meyal gördüm. Ve o müthiş canavarlar, ejderhalar zannettiğim mahluklar ise munis, deve, öküz, koyun, keçi gibi hayvanat-ı ehliye olduğunu gördüm. Elhamdülillahi ala nuril iman diyerek Allahu veliyyüllezine amenu yuhricuhum minez-zulümati ilen nur ayet-i kerimesini okudum, o vakadan ayıldım. İşte o iki dağ, mebde-i hayat, ahir-i hayat, yani alemi arz ve alemi berzahtır. O köprü ise hayat yoludur. O sağ taraf ise geçmiş zamandır. Sol taraf ise istikbaldir. O cep feneri ise hodbin ve bildiğine itimat eden ve vahiy semaviyi dinlemeyen enaniyeti insaniyedir. O canavarlar zannolunan şeyler ise alemin hadisatı ve acip mahlukatıdır.
İşte enaniyetine itimat eden, zulümat-ı gaflete düşen, dalalet karanlığına müptela olan adam, o vakada evvelki halime benzer ki, o cep feneri hükmünde nakıs ve dalaletalût malumat ile zaman-ı maziyi bir mezar-ı ekber suretinde ve ademalût bir zulümat içinde görüyor. İstikbali gayet fırtınalı ve tesadüfe bağlı bir vahşetgah gösterir. Hem her birisi bir Hakim-i Rahim'in birer memur-u musahharı olan hadisat ve mevcudatı muzır birer canavar hükmünde bildirir. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا اَوْلِيَاؤُهُمُ الطَّاغُوتُ يُخْرِجُونَهُمْ مِنَ النُّورِ اِلَى الظُّلُمَاتِ hükmüne mazhar eder. Eğer hidayet-i ilahiye yetişse, iman kalbine girse, nefsin firavniyeti kırılsa, Kitabullah'ı dinlese, o vakada ikinci halime benzeyecek. O vakit birden kainat bir gündüz rengini alır, nur-u ilahiyle dolar. Alem, Allahu nuru semavati vel ard ayetini okur. O vakit zamanı mazi bir mezar-ı ekber değil, belki her bir asrı bir nebinin veya evliyanın taht-ı riyasetinde vazife-i ubudiyeti ifa eden ervah-ı safiye cemaatlarının vazife-i hayatlarını bitirmekle Allahu Ekber diyerek makamat-ı aliyeye uçmalarını ve müstakbel tarafına geçmelerini kalp gözüyle görür. Sol tarafına bakar ki, dağlar misal bazı inkılabat-ı berzahiye ve uhreviye arkalarında, cennetin bağlarındaki saadet saraylarında kurulmuş bir ziyafet-i rahmaniyeyi o nur-u iman ile uzaktan uzağa fark eder. Ve fırtına ve zelzele, taun gibi hadiseleri birer müsahhar memur bilir. Bahar fırtınası ve yağmur gibi hadisatı sureten haşin, manen çok latif hikmetlere medar görüyor. Hatta mevti, hayat-ı ebediyenin mukaddemesi ve kabri, saadet-i ebediyenin kapısı görüyor. Daha sair cihetleri sen kıyas eyle, hakikatı temsile tatbik et. Üçüncü nokta. İman hem nurdur hem kuvvettir. Evet, hakiki imanı elde eden adam, kainata meydan okuyabilir ve imanın kuvvetine göre hadisatın tazyikatından kurtulabilir. Tevekkeltu alallah der, sefine-i hayatta kemal-i emniyetle hadisatın dağlarvari dalgaları içinde seyran eder. Bütün ağırlıklarını Kadir-i Mutlak'ın yedi kudretine emanet eder, rahatla dünyadan geçer, berzahta istirahat eder. Sonra saadet-i ebediyeye girmek için cennete uçabilir.
Yoksa tevekkül etmezse dünyanın ağırlıkları uçmasına değil, belki esfel-i safiliğine çeker. Demek iman tevhidi, tevhid teslimi, teslim tevekkülü, tevekkül saadet-i dâreyni iktiza eder. Fakat yanlış anlama, tevekkül esbabı bütün bütün reddetmek değildir. Belki esbabı dest-i kudretin perdesi bilip riayet ederek, esbaba teşebbüs ise bir nevi duayı fiili telakki ederek, müsebbebatı yalnız Cenab-ı Hak'tan istemek ve neticeleri ondan bilmek ve ona minnettar olmaktan ibarettir. Tevekkül eden ve etmeyenin misalleri şu hikayeye benzer. Vaktiyle iki adam hem bellerine hem başlarına ağır yükler yüklenip büyük bir sefineye bir bilet alıp girdiler. Birisi girer girmez yükünü gemiye bırakıp üstünde oturup nezaret eder. Diğeri hem ahmak hem mağrur olduğundan yükünü yere bırakmıyor. Ona denildi: "Ağır yükünü gemiye bırakıp rahat et." O dedi: "Yok, ben bırakmayacağım. Belki zayi olur, ben kuvvetliyim, malımı belimde ve başımda muhafaza edeceğim." Yine ona denildi: "Bizi ve sizi kaldıran şu emniyetli sefine-i sultaniye daha kuvvetlidir. Daha ziyade iyi muhafaza eder. Belki başın döner, yükün ile beraber denize düşersin. Hem gittikçe kuvvetten düşersin. Şu bükülmüş belin, şu akılsız başın gittikçe ağırlaşan şu yüklere takat getiremeyecek. Kaptan dahi eğer seni bu halde görse, ya divanedir diye seni tard edecek, ya haindir, gemimizi ittiham ediyor, bizimle istihza ediyor, hapis edilsin diye emredecektir. Hem herkese maskara olursun. Çünkü ehli dikkat nazarında zaafı gösteren tekebbürün ile, aczi gösteren gururun ile, riyayı ve zilleti gösteren tasannuğun ile kendini halka müdhike yaptın. Herkes sana gülüyor denildikten sonra o biçarenin aklı başına geldi, yükünü yere koydu, üstünde oturdu. "Oh, Allah senden razı olsun, zahmetten, hapisten, maskaralıktan kurtuldum" dedi. İşte ey tevekkülsüz insan, sen de bu adam gibi aklını başına al, tevekkül et. Ta bütün kainatın dilenciliğinden ve her hadisenin karşısında titremekten ve hotfuruşluktan ve maskaralıktan ve şekabet-i uhreviyeden ve tazyikat-ı dünyeviye hapsinden kurtulasın. Dördüncü nokta. İman insanı insan eder. Belki insanı sultan eder. Öyleyse insanın vazife-i asliyesi iman ve duadır. Küfür insanı gayet aciz bir canavar hayvan eder. Şu meselenin binler delillerinden yalnız hayvan ve insanın dünyaya gelmelerindeki farkları o meseleye vazıh bir delildir ve bir bürhan-ı katıdır.
Evet, insaniyet, iman ile insaniyet olduğunu, insan ile hayvanın dünyaya gelişindeki farkları gösterir. Çünkü hayvan dünyaya geldiği vakit adeta başka bir alemde tekemmül etmiş gibi istidadına göre mükemmel olarak gelir, yani gönderilir. Ya 2 saatte, ya 2 günde veya 2 ayda bütün şerait-i hayatiyesini ve kainatla olan münasebetini ve kavanini hayatını öğrenir, meleke sahibi olur. İnsanın 20 senede kazandığı iktidar-ı hayatiyeyi ve meleke-i ameliyeyi 20 günde serçe ve arı gibi bir hayvan tahsil eder. Yani ona ilham olunur. Demek hayvanın vazife-i asliyesi taallümle tekemmül etmek değildir ve marifet kesbetmekle terakki etmek değildir ve aczini göstermekle medet istemek, dua etmek değildir. Belki vazifesi istidadına göre taammüldür, amel etmektir, ubudiyet-i fiiliyedir. İnsan ise dünyaya gelişinde her şeyi öğrenmeye muhtaç ve hayat kanunlarına cahil, hatta 20 senede tamamen şerait-i hayatı öğrenemiyor. Belki ahiri ömrüne kadar öğrenmeye muhtaç, hem gayet aciz ve zayıf bir surette dünyaya gönderilip, 1-2 senede ancak ayağa kalkabiliyor. 15 senede ancak zarar ve menfaatı fark eder. Hayat-ı beşeriyenin muavenetiyle ancak menfaatlarını celp ve zararlardan sakınabilir. Demek ki insanın vazife-i fıtriyesi taallümle tekemmüldür, dua ile ubudiyettir. Yani kimin merhametiyle böyle hakimane idare olunuyorum? Kimin keremiyle böyle müşfikane terbiye olunuyorum? Nasıl birisinin lütuflarıyla böyle nazeninane besleniyorum ve idare ediliyorum? Bilmektir ve binden ancak birisine eli yetişemediği hacatına dair Kadiül hacata lisanı acz ve fakr ile yalvarmaktır ve istemek ve dua etmektir. Yani aczin ve fakrın cenahları ile makamı âlâ-i ubudiyete uçmaktır. Demek insan bu aleme ilim ve dua vasıtasıyla tekemmül etmek için gelmiştir. Mahiyet ve istidat itibariyle her şey ilme bağlıdır. Ve bütün ulûm-u hakikiyenin esası ve madeni ve nuru ve ruhu marifetullah'tır ve onun üssül esası da imanı billah'tır. Hem insan nihayetsiz acziyle nihayetsiz beliyyata maruz ve hadsiz adanın hücumuna müptela ve nihayetsiz fakriyle beraber nihayetsiz hacata giriftar ve nihayetsiz metalibe muhtaç olduğundan vazife-i asliye-i fıtriyesi imandan sonra duadır.
Dua ise esas-ı ubudiyettir. Nasıl bir çocuk eli yetişmediği bir meramını, bir arzusunu elde etmek için ya ağlar ya ister. Yani ya fiili ya kavli lisan-ı acziyle bir dua eder. Maksuduna muvaffak olur. Öyle de insan bütün zihayat alemi içinde nazik, nazenin, nazdar bir çocuk hükmündedir. Rahmanur Rahim'in dergahında ya zaaf-ı acziyle ağlamak veya fakr-ı ihtiyacıyla dua etmek gerektir. Ta ki makasıdı ona musahhar olsun veya teshirin şükrünü eda etsin. Yoksa bir sinekten vaveyla eden ahmak ve haylaz bir çocuk gibi ben kuvvetimle bu kabili teshir olmayan ve bin derece ondan kuvvetli olan acip şeyleri teshir ediyorum ve fikir ve tedbirimle kendime itaat ettiriyorum deyip küfran-ı nimete sapmak, insaniyetin fıtrat-ı asliyesine zıt olduğu gibi şiddetli bir azaba kendini müstahak eder. Beşinci nokta. İman, duayı bir vesile-i kat'iyye olarak iktiza ettiği ve fıtrat-ı insaniye onu şiddetle istediği gibi Cenab-ı Hak dahi duanız olmazsa ne ehemmiyetiniz var mealinde "Kul ma ya'ba'u bikum rabbi levla duaukum" ferman ediyor. Hem "Ud'uni estecib lekum" emrediyor. Eğer desen birçok defa dua ediyoruz, kabul olmuyor. Halbuki ayet umumidir, her duaya cevap var ifade ediyor. El cevap. Cevap vermek ayrıdır, kabul etmek ayrıdır. Her dua için cevap vermek var. Fakat kabul etmek, hem aynı matlubu vermek Cenab-ı Hakk'ın hikmetine tabidir. Mesela, hasta bir çocuk çağırır, "Ya hekim, bana bak." Hekim, "Lebbeyk" der. "Ne istersin?" Cevap verir. Çocuk, "Şu ilacı ver bana" der. Hekim ise ya aynen istediğini verir, yahut onun maslahatına binaen ondan daha iyisini verir. Yahut hastalığına zarar olduğunu bilir, hiç vermez. İşte Cenab-ı Hak, Hakim-i mutlak, hazır nazır olduğu için abdin duasına cevap verir. Vahşet ve kimsesizlik dehşetini huzuriyle ve cevabıyla ünsiyete çevirir. Fakat insanın hevaperestane ve heveskârane tahakkümüyle değil, belki hikmet-i Rabbaniye'nin iktizasıyla ya matlubunu veya daha evlasını verir veya hiç vermez. Hem dua bir ubudiyettir. Ubudiyet ise semeratı uhreviyedir.
Dünyevi maksatlar ise o nevi dua ve ibadetin vakitleridir. O maksatlar gayeleri değil. Mesela yağmur namazı ve duası bir ibadettir. Yağmursuzluk o ibadetin vaktidir. Yoksa o ibadet ve o dua yağmuru getirmek için değildir. Eğer sırf o niyet ile olsa, o dua, o ibadet halis olmadığından kabule layık olmaz. Nasıl ki güneşin gurubu akşam namazının vaktidir, hem güneşin ve ayın tutulmaları, küsuf ve husuf namazları denilen iki ibadet-i mahsusanın vakitleridir. Yani gece ve gündüzün nurani ayetlerinin nikaplanması ile bir azamet-i ilahiye ilana medar olduğundan, Cenab-ı Hak ibadını o vakitte bir nevi ibadete davet eder. Yoksa o namaz, açılması ve ne kadar devam etmesi müneccim hesabıyla muayyen olan ay ve güneşin husuf ve küsuflarının inkişafları için değildir. Aynı onun gibi yağmursuzluk dahi yağmur namazının vaktidir. Ve beliyelerin istilası ve muzır şeylerin tasallutu bazı duaların evkat-ı mahsusalarıdır ki, insan o vakitlerde aczini anlar, dua ile, niyaz ile Kadir-i Mutlak'ın dergahına iltica eder. Eğer dua çok edildiği halde beliyeler defolunmazsa, denilmeyecek ki dua kabul olmadı. Belki denilecek ki duanın vakti kaza olmadı. Eğer Cenab-ı Hak fazlu keremiyle belayı refetse, nurun ala nur, o vakit dua vakti biter, kaza olur. Demek dua bir sırr-ı ubudiyettir. Ubudiyet ise halisen livecillah olmalı. Yalnız aczini ızhar edip dua ile ona iltica etmeli. Rububiyetine karışmamalı. Tedbiri ona bırakmalı. Hikmetine itimat etmeli. Rahmetini ittiham etmemeli. Evet, hakikat-ı halde ayat-ı beyinatın beyanı ile sabit olan bütün mevcudat, her birisi birer mahsus tesbih ve birer hususi ibadet, birer has secde ettikleri gibi, bütün kainattan dergâh-ı ilahiyeye giden bir duadır. Ya istidat lisanı iledir, bütün nebatatın duaları gibi ki, her biri lisan-ı istidadıyla feyyaz-ı mutlaktan bir suret talep ediyorlar ve esmasına bir mazhariyet-i münkeşife istiyorlar. Veya ihtiyacı fıtri lisanı iledir. Bütün zihayatın iktidarları dahilinde olmayan hacat-ı zaruriyeleri için dualarıdır ki, her birisi o ihtiyacı fıtri lisanı ile cevvat-ı mutlaktan idame-i hayatları için bir nevi rızık hükmünde bazı metalibi istiyorlar.
Veya lisan-ı ıztırarıyla bir duadır ki, muztar kalan her bir ziruh, kat'î bir iltica ile dua eder. Bir hami meçhulüne iltica eder. Belki Rabb-ı Rahim'ine teveccüh eder. Bu üç nevi dua bir mani olmazsa daima makbuldür. Dördüncü nevi ki en meşhurudur, bizim duamızdır. Bu da iki kısımdır. Biri fiili ve hali, diğeri kalbi ve kalidir. Mesela esbaba teşebbüs bir duayı fiilidir. Esbabın içtimaı, müsebbebi icat etmek için değil, belki lisan-ı hal ile müsebbebi Cenab-ı Hak'tan istemek için bir vaziyet-i marziye almaktır. Hatta çift sürmek, hazine-i rahmet kapısını çalmaktır. Bu nevi dua-i fiili, Cevvat-ı Mutlak'ın isim ve ünvanına müteveccih olduğundan, kabule mazhariyeti ekseriyet-i mutlakadır. İkinci kısım, lisan ile, kalp ile dua etmektir. Eli yetişmediği bir kısım metalibi istemektir. Bunun en mühim ciheti, en güzel gayesi, en tatlı meyvesi şudur ki, dua eden adam anlar ki, birisi var, onun hatıratı kalbini işitir, her şeye eli yetişir, her bir arzusunu yerine getirebilir. Aczine merhamet eder, fakrına medet eder. İşte ey aciz insan ve ey fakir beşer! Dua gibi hazine-i rahmetin anahtarı ve tükenmez bir kuvvetin medarı olan bir vesileyi elden bırakma. Ona yapış, âlâ-i illiyyin insaniyete çık. Bir sultan gibi bütün kainatın dualarını kendi duan içine al. Bir abd-i külli ve bir vekil-i umumi gibi İyyâke nesta'in de, kainatın güzel bir takvimi ol.